Elbiseyi satın almadan önce bedeninizi tekrar ölçmenizi öneririz. Şimdi hep birlikte doğru beden ölçüsü nasıl alınır adım adım ilerleyelim. Öncelikle ölçü alırken bir yakınınızdan yardım istemelisiniz ve bir mezura edinmelisiniz. Mezuranın inç değil santim tarafıyla ölçüm yaptığınızdan emin olun. Ölçü alırken en dikkat etmeniz gereken şey uygun giyinmenizdir. Tight ve desteksiz bir sütyen kullanabilirsiniz. Aksi takdirde ölçünüz doğru çıkmayabilir. Şimdi ölçümüzün alınması için hazırız. Göğüs ölçüsü için göğsünüzün en sivri yeri baz alınır. Mezurayı bu noktaya tutarak sırtınızdan dolaştırın ve metal kısmın denk geldiği sayıyı not edin. Mezuranın sizi sıkmamasına ve rahat nefes almaya dikkat edin. Bel. Bel ölçüsü için belin en ince yeri baz alınır. Bu noktayı bulmak için hafifçe yana eğilebilirsiniz. Belinizin kırıldığı nokta en ince noktanızdır. Mezurayı bu noktaya tutarak beliniz etrafında döndürün. Mezuranın yere paralel olmasına dikkat edin ve nefesinizi tutmayın. Normal nefes alın. Metal kısmın denk geldiği sayıyı not edin. Ayaklarınızı birleştirip normal durun. Kalçanızın en sivri yerinden ölçü almalısınız. Bu noktayı belirledikten sonra mezurayı kalçanızın etrafından dolayıp uçları birleştirin. Mezuranın metal kısmına denk gelen sayıyı not edin. Artık bedeninizin ölçülerini doğru biliyorsunuz.